Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de e, Wolfteam haritası ile karşınızdayım. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Abicim şimdi eser kodunu şurada zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Abicim Wolfteam gerçekten bu arada şey e, bir kurt adam haritası geldi. Ondan bahsetmiyorum bu arada. Onun da videosunu çekeceğim klasikte. Şu an Wolfteam modu ile karşınızdayım. Bu arada artık e, düzenli bir şekilde video atmaya başlayacağım. Ne M dört döver ya Kar doksan sekizle. Düzenli bir şekilde P U B G Mobile, Minecraft, aklınıza hangi içerikler geliyorsa. Mesela yarın büyük ihtimalle Minecraft gelir arkadaşlar. Hatta e, canlı yayınlarda da oynamayı düşünüyorum Minecraft'ı. Öyle. Bu arada ben bayağıdır e, oyuna girmiyorum yani. O yüzden bir soğuma mevcut.
Two hours later.
Kişidir ben yanımda birisinin doğumun olmasını istemiyorum abi. Şu çok ses çıkarıyor ya şu kulaklığın zımbırtısı. Birazcık geriye gidelim. Aynen o geriye gittiğim için masaya değmeyecek. Ha, karşıdaki kişi. Çık amına. Ver ver şunu ver. Ananı. Arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Heh, tamam. Geri zekalı. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bana yaklaşmıyor bunlar. Ve M S'im var ay. Yapma ya. Vallahi bak M S çok kötü şu an. Susacağım ki.
Niye soldan gitmezsin ki? Değil mi arkadaşlar? Niye? Bak ama vallahi yemesi de var ya. Ananı ne oluyor lan? Abicim Wolf Team ananı Wolf Team'de Wolf Team'ine de pingine de arkadaşlar internetten oluyor ya. Lan eğilemiyorum. Ha geri ananı sik. Geri zekalı dediğim adama bak. Ben de peşinden atladım bildiğin. Ananı vurdum ya. Hayır ya. Abicim o silahlarda ne var? Bir saniye oraya çok bakamadım da. dörde beş mi? Zıpla zıpla ananı s- Ya kurduna sokayım ya. Tamam mı? Kurduna da sokayım. Kurduna sokayım ya. Vallahi kurduna sokayım ya. Bu ne? Ananı daha kötü bu. Lan hareket edemiyorum. Arkadaşlar.
Abi bir tane keskin nişancı her zaman veriyor ya, onu fark ettim de bak. M S'ten dolayı da arkadaşlar sıkıntı yaşıyorum şu anda. Ananı gördün, gördün, gördün. Arkadaşlar vallahi M S'ten ya bak. Görüyorsun zaten, ben bir şey dememe gerek yok. Yemin ederim kırarım. Kırarım ki telefonu. Az kaldı. Lan! Yatın aşağı. Yatın aşağı şerefsiz köpekler sizi. Oğlum bu M S'le alıyorum lan sizi. Yazık lan. Vallahi yazık bak. <laughs> Sayı vermem ki. Olmadı be. Dokunulmazlığım var ki be kanki. Agam oyunun adı kurt adam ama kimse dönüşmüyor farkındaysan. Şey Wolfteam ama kimse dönüşmüyor. Çünkü kurt adam bir boka yaramıyor. La.
Piçler ya bunlar. Vallahi piçler bak ama. Bok yakalarsınız bu saatten sonra. Dönüş. Lan bak dönüşmüyor arkadaşlar. Bak. Ananız. Vallahi sinirleniyorum. Agam kırk olan kazanıyormuş. Ben onu yeni gördüm. Abicim tek atıyor adam. O kadar kötü bir M S'im var ki şu an, bekle lan. Yok mu başka silah ya? Dönüşmüyor bak. Vallahi basıyorum ya. üç kere bastım, bir keresinde dönüştü ya. Arkadaşlar ben buraya yirmi yapar çıkarım. Oğlum yirmide yaptırmaz lan bu.
Baksana arkadaşlar ama valla. Bak çıkmıyor bak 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 oha. Bir tane daha öldürür çıkarım. Çünkü video elli dakika sürer arkadaşlar. Tek başımayım öyle düşünelim. Hani kırk olma, dört kişiyle kırk olması gerekiyor. Ben tek başıma yirmi yapabilirim önce. Anlıyorsunuz değil mi demek istediğim şey yani? Bir şey demiyorum ya. Sen şaka yapıyorsun ya. Lan. Abi yirmi yapınca kazandım sayarım, umurumda değil. on dokuz on dokuzum.
I need consumables.
yirmi yaptım aga. Gram umurumda değil. Bak bir de yere atlıyor sayı vermemek için. Agam ben yirmi yaptım orayı. Gram da umurumda değil arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ben abicim yendim sayarım. Tamam onlar da yirmi yapmış olabilir ama ben ilk yaptığım için koydum. Ee, bu arada yenmesinde yener miydim bilmiyorum. M S'im çok kötüydü. Yenemeyebilirdim aslında ama oynamak istemedim çünkü arkadaşlar e, videoyu çok uzun tutmak da istemedim. Yarın büyük ihtimalle Minecraft veya e, ondan sonra aynen ya yarın Minecraft çekerim. Sonraki gün korku oyunu falan takılacağız arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışacağım. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.